Herkese merhabalar, Sefil TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlere oyunda bulunan scroll'ların ne işe yaradığını, hangilerini almamız gerektiğini, ne zamanlar almamız gerektiğini, ne gibi ödüller verdiğini ve hangi platformlarda almamız gerektiğini bunları sizlere açıklayacağım. Öncelikle nedir bu scroll'lar? Burada bulunan şu konfeti işaretine tıkladığımızda şurada 3 tane biz bir şeyler görüyoruz. Mission Scroll, Master the Gathering ve 28-Day Attendance. Bunları Battle Pass olarak da düşünebilirsiniz. Diğer oyunlarda bulunan. Çok da bir farkı yok aslında. Direkt öyle de diyebiliriz. Bunlar peki ne işe yarıyor? Ve sizlere belli başlı görevler yapmanızı istiyor. 3 haftada, 3 farklı, ikinci haftada bu görevler açılacak. 3. haftada buradaki görevler açılacak. Bu görevleri yaptığınızda size puan veriyor. Bu puanlar da buradan ilerledikçe burada bulunan ödülleri alıyorsunuz. Free'de zaten bedava olan ödülleri buradan alabiliyorsunuz. Üstteki paketi şu paketi aktif ettiğinizde bu sırada bulunan ödülleri alıyorsunuz. Alttaki paketi aldığınızda da alttaki şu sırada bulunan ödülleri alıyorsunuz. Her ikisini aldığında da her ikisini almış oluyorsunuz. Bu Master the Gathering için de geçerli. 28'de Attendance için de geçerli. Hepsi için geçerli. Bunlar aylık olarak resetlenir, sıfırlanır. Her ay başında bir daha almanız gerekmektedir. Ay sonuna kadar vaktiniz vardır bitirmek için, ödüllerinizi almak için. Peki bu paketler ekstradan başka özellikler veriyor mu? Veriyor. Bu Mission Scroll bizlere üstteki paketi eğer alırsanız 10 dolarlık paketi budur, ucuz paketidir. Bize %10 exp gain veriyor ve %10 da Copper Gain boost veriyor. Yani %10 dışarıda daha fazla exp alıyoruz ve aldığımız Copper da %10 artıyor. Alttaki paket 30 dolarlık paket ise %15 exp gain veriyor ve %15 de Copper gain veriyor. Yani iki paketi beraber alırsanız %25 exp gain ve %25 Copper gain alıyorsunuz. Bu leveling yapanlar için, level kasanlar için gerçekten güzel bir yüzde. Eğer siz de level yapıyorsanız kesinlikle imkanınız da varsa bu paketleri almanız lazım. Zaten verdiği ödüller de değişti. Eskiden daha farklı ödüller veriyordu. Şu an verdiği ödüller çok arttı. Verdiği summonlar arttı. Diğer verdiği ödüller değişti. Bir sürü summon eklediler ve mesela biz ikinci silahın ve küpenin materyalini bulamıyorduk. Bulmak için dua ediyorduk raidlerden bize mavi bej düşsün. Dua ediyorduk ki mavi bejden mavi chest düşsün. Dua ediyorduk ki mavi chest'ten de bunların materyali düşsün. Yani bayağı bir uğraşmamız gerekiyordu bunların materyalini alabilmek için veya summon yapmamız lazımdı gold karşılığı. Fakat oyun değiştirdi bunu. Bu ödüllere koymuş. Gayet güzel olmuş bence. Hiç olmayanlar için veya craftlamak için vesaire gayet güzel bir başlangıç olmuş ve verdiği summon ticket miktarı da gerçekten inanılmaz artmış. Mesela ilk başta bize 5 tane veriyordu, 10 tane yapmışlar ve en sonunda yine 10 veriyordu, bize 15 yapmışlar. Ve yine aralarda başka ticketlar da koymuşlar. Mesela bu summonlar falan yoktu. Horn summon'ı, scale summon'ı vesaire. Direkt normal Dragon Material summon olarak vardı. Onları da eklemişler. Zaten onun dışında bu küpenin ve ikinci silahın da summon kağıtlarını eklemişler. Gayet güzel olmuş. Totalde aldığımız Magic Square ve Secret Pick ticket'ları aynı mı onu tam hatırlayamıyorum. Fakat 5 Magic 4 tane de Secret Pick ticket'ı alıyorsunuz. Eğer iki paketi de alırsanız. Yani gayet ödülleri çok güzel.
Ama birazcık pahalı maalesef. Eğer dediğim gibi imkanınız varsa bu paketlerden en azından üsttekini, ucuz olanı almanızı tavsiye ediyorum leveling yapıyorsanız. Master the Gathering. Bu yine ödüller veriyor. Yine aynı mantık Mission Scroll'la görevleri var. Zaten görevleri aynı bu arada. Reward'ları yine free ödülleri var. Biraz Mission Scroll'a göre farklı ödülleri var. Yine bunun da ödüllerini değiştirmişler. Yine üstteki paket 10 dolar, alttaki paket 30 dolar. Yalnız burada exp vermiyor bizlere. Üstteki paketi aldığınızda bizlere Gathering, Meditasyon ve Mining Boost %5 veriyor. Alttaki paket ise %15 veriyor. Yani iki paketi birden alırsanız %20 Mining Boost, Gathering Boost ve Meditation Boost kazanmış olursunuz. Bu tamamen mining karakterler için yapılmış bir şey aslında. Eğer sizin de bir alt karakteriniz, mining yapan karakteriniz varsa ve imkanınız da varsa bu paketi alt karakterinize alabilirsiniz. %20 Darksteel'leri daha hızlı kazar. Ama ben bunu çok tavsiye etmiyorum. Yine pahalı. Bence boş pahalı. Yine verdiği ödüller fena değil. En azından alt char alınmaz. Çünkü bize burada geliyor Epic Mystic Stone veriyor veya Epic Norisol Herb veriyor. Yani bunları alt char'ınızda zaten kullanmazsınız. O yüzden yani alacaksanız da main karakterinizi alın ama bence almayın. Verdiği ödüller de yine değişmiş. Normalde bize bol bol şu sulardan veriyordu Mystical Piece yaptığımız. Şimdi yine onları azaltmışlar fakat şurada ara ödül olarak Mystical Piece de koymuşlar. Direkt 3 tane garanti olarak Mystical Piece alabiliyorsunuz. Epic Taş koymuşlar, Epic Norisol Herb koymuşlar, Epic Darkness Stone koymuşlar Epic itemlar için. Yine alınabilir mi? Düşündürür fakat imkan olan varsa alabilir. Yine Epic Norisol Herb vermesi veya yine Mystical Piece itemlerinden vermesi yine kafi. Yine belli bir kazanç. Zaten 120 Mining Boost da vermesi Darksteel kalanlar için 120 Mining Boost bayağı iyi bir rakam, ciddi bir rakam düşündürebilir. 28 Day Attendance bu birazcık farklı. Diğerlerinde görevler vardı. Görevleri yapıp ödülleri açıyorduk. Bunda görevler yok. Biz bunda gelip her gün normalde tıklayıp login reward alıyorduk. Her gün bunlar artıyor. Bir sonrakine geçiyoruz. Eğer alttaki paketleri alırsanız yine üstteki paket 10 dolar, alttaki paket 30 dolar. Alırsanız aldığınız paketin sırasındaki ödülü de almış oluyorsunuz. Yine bu birazcık para tuzağı gibi geliyor bana. Yine bunun da verdiği ödüller değişmiş. Bu da farklı ödüller veriyordu ve yine bu da bol bol summon kağıdı veriyor. Ve bize Epic Mystic Stone veriyor. Bu Epic item olanlar için bir rüyadır. Çok istediği bir şeydir. Sarı taş. Bunun için belki alınabilir ama yine dediğim gibi para tuzağı. Yani bence para verilmez. Yine Magic Square ve Secret Pick Ticket'ı veriyor yine üçer tane yanlış saymadıysam. Evet. Üçer tane Magic ve Secret Pick Ticket'ı veriyor. Yine Summon kağıtları veriyor. Taş maş veriyor. Düşündürebilir. Yani yine imkan olan varsa alabilir. Fakat Türkiye'de yaşayanlar için birazcık zor. Hepsi tüm paketleri almak. O yüzden sizlere tavsiyem leveling yapıyorsanız en azından şu paketi alabiliyorsanız iki paketi de almanız. Diğer paketlere bence hiç dokunmayın bile. Sizi almasanız da almasanız da çok da fazla bir şey yapmaz.
Onun dışında en çok sorulan sorulardan birisi, mesela ikinci haftada eğer alırsanız bu paketi 15 gün boyunca kullanabilirsiniz. Yani 15 günlük XP boost almış olursunuz. O yüzden sizlere tavsiyem ay başında bunlar sıfırlandığında hemen almanız, hemen bu XP gain'i kullanmanız. Fakat yine aldığınızda bu ödülleri de alabiliyorsunuz. Mesela 15. güne geldiğinizde biz hemen hemen şuradaki görevlerde falan oluyoruz. Tüm görevleri yaptıysanız eğer. Oradayken aldığınızda yine şunları, paketleri aldığınızda buradaki ödülleri alabiliyorsunuz. Yani geçmişe dönük ödülleri alabiliyorsunuz. Fakat tek kaybınız 15 gün boyunca XP boost almamış olmanız. O yüzden ay ortasında değil ay başlarında bu paketi almanızı, bu paketleri hatta almanızı tavsiye ediyorum. Onun dışında Play Store'da bildiğiniz üzere fiyatlar güncellendi, kurlar güncellendi. Eskiden Play Store'da kur 8.8 yanlış hatırlamıyorsam ona sabitti. Ucuza alabiliyorduk. Yani şu 10 dolarlık paketi 88 liraya alabiliyorduk. Fakat onlar da güncelledi maalesef. Artık <laughs> akıllandılar mı veya ne oldu bilmiyorum açıkçası. Zaten normale döndüler. 8.8 olmaması lazımdı. Şu an almaya kalktığınızda telefondan, iPhone'dan, bu arada Play Store'dan ben denemedim. Android telefonum bozuldu. iPhone'dan baktığımda bu üstteki 10 dolarlık paketin fiyatı 170 liraydı. Alttaki 30 dolarlık paketin fiyatı da 500 liraydı. Yani ikisini aldığınızda 670 liraya mal oluyordu. Fakat oyunu Steam'den açtığınızda, Steam'den almak istediğinizde 10 dolarlık paket 140 lira, 30 dolarlık paket ise 440 lira. Yani ikisini 580 liraya alabiliyorsunuz. 90 lira karınız oluyor iPhone'a göre. Dediğim gibi Play Store'daki fiyatını bilmiyorum. Eğer Play Store kullanan varsa fiyatını yorumlara yazabilir. Eğer daha uygunsa oradan alabilirsiniz. Ama şu anda Steam daha uygun görünüyor diğer iPhone'a göre veya Play Store'da herhalde iPhone'a yakındır diye düşünüyorum. O yüzden Steam'den alabilirsiniz paket almak istiyorsanız. Dediğim gibi bunları şu an zaten Nisan 1'i şu anda daha ayın başı. Bugün almaya başlayabilirsiniz. Direkt kullanmaya başlayın. XP boost'unuzda ödüllerinizi de almaya başlayın. Zaten direkt ilk başta iki paketi de aldığınızda sizlere 10'ar tane Spirit ve Skill Summon veriyor ve ticketlarınızı alabiliyorsunuz. Bu yüzden kaçırmayın derim. Bunun dışında Kore'ye yeni gelen patch ile birlikte 3 tane Epic Pet geldi arkadaşlar. Bunları ben buldum. Bunları da sizlere göstermek istiyorum. Tabi daha bize ne zaman gelir bilinmez. Çünkü daha bize gelmeyi bekleyen bir sürü şey var Kore'den. Bu Magic Square Secret Peak'in 7. katları gibi, yeni mountlar gibi veya Spirit'lerin level'ın tier'inin arttırılması gibi. Daha bunlar gelmedi. Bunlar hepsi birlikte büyük bir patch'le birlikte mi gelir yoksa tek tek yine sırayla mı gelir hiç bilmiyorum. Fakat ben bu petleri de sizlere göstermek istiyorum. Birazcık Çince kaynaklardan, çevirilerden yardım alarak da birazcık buldum. İlk petimiz böyle bir şey. Görüntüsü gayet çok güzel. Ben çok hoşuma gitti. Verdiği power score da bu arada bayağı güzel. Güzel bir power score da veriyor.
Bunun dışında verdiği özellikler ne? Hemen onlara bakalım. HP Potion effect use'unu %8 arttırıyor. %3 canımızı arttırıyor ve %40 Silence Res Boost veriyor. Aynı zamanda da skill mana cost'umuzu %5 azaltıyor. Verdiği bir diğer özellik ise manamızı 1000 arttırıyor. Crit Damage Reduction %40 veriyor. Bayağı ciddi bir rakam. Monster Damage Reduction %20 ve Boss Damage Reduction da %20 veriyor. Bu da gayet PvE'de level kasarken kullanılabilir. Fakat diğer petleri anlatınca çok da kullanmayacağımızı göreceğiz. Ve her mob öldürdüğümüzde canımızı %3 dolduruyor. Her 10 saniyede bir. Bu da aslında güzel bir özellik. Kendimizden güçlü bir pack'e gittiğimizde, slota bıraktığımızda karakterimizi belki onu birazcık daha karakterimizi hayatta tutabilir. Güzel bir pet. Görünüşü çok güzel bir pet. Verdiği power score da yine güzel. Verdiği statlardan kaynaklı. Dediğim gibi bakalım ne zaman gelecek. Bir diğer pet böyle garip bir pet. Bizim şeye benziyor aslında. Kestiğimiz Demon Bull'ların, böyle boğaların biraz mutasyona uğramış hali gibi. Bu tamamen PvE peti bu arada. Verdiği özellikler bakalım. Birine saldırdığınızda, bu arada tamamen PvE değil, pardon karıştırmışım ben. Hem PvE hem PvP aslında bu. Birine saldırdığınızda Eva'nızı %10 şansla 150 arttırıyor. Physical atağınızı 300 ve spell atağınızı 300 arttırıyor 8 saniyeliğine. Her 45 saniyede bir. Bu bizim aslında Crystal Glass'a benziyor. O da 200 physical atak veriyordu saldırdığımızda 10 saniyeliğine. Onun daha arttırılmış 300 veriyor ve Eva spell atak da veriyor bunun yanında. Yani sadece physical atak kullanan class'lar için değil, her iki class için de kullanılabilir yapmışlar. Canımızı 1800 arttırıyor, manamızı 600 arttırıyor ve %15 Copper Gain Boost veriyor. Bu %15 Copper Gain Boost'u biz daha önce hiç görmemiştik. İlk defa petlerde görüyoruz. Değişik olmuş. Güzel bir yani şey olmuş. Bu lazımdı. Physical Defense 80 veriyor. Spell Defense 80 veriyor. Crit Eva 100 veriyor ve Skill Damage Reduction'da %10 veriyor. Yani bu özellikler zaten çoğunluğu biraz PvP için verilmiş bir şey. PvP pet olarak kullanılabilir. Gayet hoş pet, güzel pet. Bir sonraki petimiz bu PvE peti bu arada. Çinlerin ejderhası. Sonunda gelmiş bu oyuna da. Bu pet peki ne veriyor? %10 şansla %9 canımızı dolduruyor 3 saniye içinde. Her 42 saniyede bir. Bu da Suparna'nın özelliğinin gelişmiş hali. Suparna %6 dolduruyordu yanlış hatırlamıyorsam. Bu da %9 dolduruyor. %15 exp Gain Boost veriyor. %15 Copper Gain Boost. %10 Item Drop Chance. %10 Lucky Drop Chance. Yani bu bayağı tüm her şeyi harmanlamışlar. Maymunla Biohu'nun karışımı gibi olmuş. Bir de yanına Copper Gain Boost eklemişler. Onun dışında 800 mana veriyor. 80 physical attack, 80 spell attack ve enerji gathering'imizi %10 arttırıyor. Şu enerji gathering olmasa zaten Yani hiç de bir şey olmaz. Niye onu ekliyorlar bilmiyorum. Bu pet de yine X peti olarak geliyor Epic petler arasında. Yani 5 tane yine Epic X peti olacak. Fakat yine bence maymun gelmiş geçmiş yine en iyi X peti olarak yerini koruyacak. Maymundan daha iyisi bence gelmedi daha. Bilmiyorum gelir mi de X peti olarak. Belki onun özelliklerini nerflerler, birazcık statlarını düşürürler. Belki diğerlerine belki bir şeyler getirebilirler. Ama maymun hepimizin hayalini süslediği bir leveling peti. Bayağı iyi bir pet. İnşallah onu da alırız. En kısa zamanda herkes alır. Almayanlar alır. Bu petlere dediğim gibi ne zaman gelir hiçbir bilgi yok. Kore patch'iyle açıklandı bunlar da. Gördüğünüz üzere sadece ekran görüntüleri var zaten. Daha başka çok da fazla bir detay yok. Bu Çince yazılardan çevirilerle bunları da birazcık aldık biz de. Bize inşallah yakın zamanda gelir. Bu Magic Square Secret Peak 7. katlarla birlikte gelirse gayet güzel olur, hoş olur. Yine bizim için heyecan olur. Summoning yaparken vesaire. Bunlar mı gelir acaba, ne gelir diye bekleyebiliriz, umut ederiz. Şöyle diyenler de var. O zaman biz summon kağıtlarımızı biriktirelim diyenler de var. Yani bu işe bence hiç kalkışmayın. Çünkü ne zaman geleceği dediğim gibi belli değil. Yani bunlar geldiğinde belki size 2000-3000 tane <laughs> summon kağıdı olacak. Yani o yüzden hiç biriktirmeyi bence bu topa girmeyin. Yine summon kağıtlarınızı ister biriktirip açın birazcık, ister her bulduğunuzda açın. Ama bunlar için biriktirmeyin. Ne zaman geleceği hiç belli olmayan spiritler bunlar. Patch hatta ne zaman geleceği hiç belli değil. Anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Scroll'larla ilgili sormak istediğiniz, anlatmadığım eksik bir şey varsa yorumlardan sorabilirsiniz. Discord'da gelip Discord'dan sorabilirsiniz. Adresini aşağıya bırakıyorum. Videoyu beğendiyseniz de videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.